Beşinci ayrım. Sayfa altmış sekiz. Ben Hüsamettin'in oğluyum. Barış'ın Afacan oğlunun yine yaramazlığı tutmuştu bir gün. Aslında onun da suçu yoktur. O Barış Manço'nun oğludur. Bir gün annesiyle gittiği bir bayram tatilinde şehirde dolaşırlarken birdenbire ortadan kaybolur Batıkan. O zamanlar dört yaşlarındadır. Tüm iyi niyetiyle babasına bir yüzük almak ister ama hiç parası yoktur. O da bir kuyumcu dükkanına gider ve babasının Barış Manço olduğunu söyler. Kuyumcu da ona bir yüzük hediye eder. Uzun aramalardan sonra annesi bulur Batıkan'ı. Anlattıklarını duyunca çok sinirlenir ve hemen yüzüğün parasını öder. Oğluna asla babasının ismini kullanmamasını ve de insanlardan bedelini ödemeden hiçbir şeyi kabul etmemesini söylerken bir anda "Barış Manço'yu unut, öyle biri yok" diye kızgınlıkla çıkışır. Batıkan tüm masumluğuyla "Ama o benim babam" diye ısrar etmeye devam eder. Bu iddialaşma sürüp giderken annesi "Hayır, Barış baban değil, sen Hüsamettin'in oğlusun" der. Ertesi gün otelde bir bayan Batıkan'ı tanır ve "Sen Barış Manço'nun oğlu musun?" diye sorar. Batıkan da küskün bir şekilde "Hayır, benim babam Hüsamettin" der. Ve aslında bir gururdur Barış Manço'nun oğlu olmak, bu gururla büyümek. Ama yeri geldiğinde hem Doğukan hem de Batıkan babalarıyla gurur duymayı bildikleri gibi babalarındaki mütevazılığı bütünüyle genlerinde taşıyarak sıradan bir insanın iki tane oğul olarak yaşamayı da bilmişlerdir. Hey! Günaydın çocuklar! Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler. Zevk meselesi bu, karışılmaz, tartışılmaz zevkler ve renkler. Sizin olsun bütün bu zevkler. Bırakın renkleri çocuklara. Bırakın renkleri çocuklara. Çocukluğunu yaşayamamış bir insan olan Barış abi için çocuklar her zaman öncelikliydi. Yaptığı işlerin çoğuna bakıldığında içlerinde çocukların yararına olan bir şeyler mutlaka olurdu. Gerek programlarında, gerek diğer faaliyetlerinde onlara elinden geldiğince iyi şeyler göstermeye çalışırdı. Her zaman öğretici, yol gösterici bir misyonu oldu. Bütün bunlarla beraber çocukların dilinden de en iyi kendisi anlardı. Bütün çocukların büyük bir istekle katılmayı hayal ettikleri Adam Olacak Çocuk programına katılan çocukları zapt etmek Barış abinin göreviydi.
Çünkü bu işi sadece o başarabiliyordu. Bazı çocuklar programda olmadık şeyler söyleyebiliyordu. Ya da hiç konuşmayacağını sandığımız çocuklar Barış abinin yanında bülbül kesiliyordu. Barış abi de çocukları yatıştıran, yola getiren bir tılsım vardı sanki. Her programda çocukları ödüllendirmesini de bilirdi. Her çocuğa ayrım yapmadan eşit hediyeler dağıtırdı. Ve program sonunda da o meşhur on puan verilirdi. Bütün çocukların eşit olduğunu göstermek için kendince böyle bir yol bulmuştu. Ama gelin görün ki bir gün program hazırlıkları yapılıyordu ve on puanlar ortadan kaybolmuştu. Barış abiye bir şey hissettirmemeye çalışıyorduk ama programda başlamıştı. Arıyoruz ama bulamıyoruz. Programda on puan sırası gelmeye başlıyordu. Biz iyice tutuşmuştuk. Sonunda küçük raketlerden bulup üzerine on puanları yazdığımız bir kağıt yapıştırıp programa yetiştirdik. Daha sonra bu olaydan Barış abinin de haberi olmuştu. Biraz kızmıştı ama biz de işi iyi halletmiştik doğrusu. Adam Olacak Çocuk programına Barış abinin ne kendi oğulları ne de benim oğlum katıldı. Bizim için önemli olan diğer çocuklara bu şansın verilmesiydi. Oğlum İlker sadece Barış abinin Kol Düğmeleri şarkısının klibinde onun çocukluğunu oynamak için rol almıştı. Klip tünelde çekiliyordu. Kıştı. Hava çok soğuktu. Ben bile baba olarak iş yoğunluğundan havanın soğukluğunu düşünemezken Barış abi molalarda kendi ceketini çıkarıp İlker'e giydirmişti, üşümesin diye. O klipten sonra Barış abi İlker'e bankadan yeni aldığı gıcır gıcır bir bin lira vermişti. Üzerine de İlker'e bol kazançlar diye yazmıştı. Ben ne gerek var abi dediğimde de çalıştı ve emeğinin karşılığını aldı demişti. Onun için önemli olan maneviyattı. Yurt dışı gezilerimizin dönüşünde bana büyük bir paket çıkarıp verirdi. Bu İlker'in derdi. Yanında çalışan biri olmaktan öteydi bizim ilişkimiz. Benim dışımda oğlumu düşünmesi çok önemliydi benim için. Kendi çocuklarına da hediyeler alırdı ama bu konuda prensipleri vardı. Aldığı hediyeyi hemen vermezdi. Bunları saklar ve sadece özel günlerde verirdi. Çocuklarını şımartacak herhangi bir davranışta hiç bulunmadı. Kendi çocuklarını diğer çocuklardan hiçbir zaman ayırmamıştır. Oğlumun sünnet zamanı geldiğinde Batıkan da sünnet olmamıştı. Barış abiye oğlumu Kemal Özkan'ın yaptığı toplu sünnete götüreceğimi söyledim. O da Batıkan için bunu düşündü. Bir sanatçıydı. İstese özel bir yerde şatafatlı bir sünnet töreni yapabilirdi. Ama o bunu tercih etmedi. Hatta bu sünnette oğlum İlker'in kirvesi olmuştu. Sonra gazeteler Barış Manço'nun oğlunu toplu sünnete götürmesini haber yapmıştı. Bu da onun halktan biri olduğunu gösteren en önemli olaylardan biriydi.
Çocuklarla bulunduğu ortamlarda huzurlu olurdu. Türkiye'de bir yarışma düzenlemişti çocuklar için. Bizimle bir ilgisi yoktu ama sonradan bizimle de anlaşılmıştı. Kazanan beş çocuğu Barış abi kutuplara yaptığımız seyahate götürmüştü. Çocukların öğretmenleri de başlarındaydı. Kutuplarda altı ay gündüz, altı ay gece. Her taraf kar, buz, karanlık. Burada sabahları nasıl hafif bir aydınlık oluyorsa orada da öğlen vakti biraz aydınlık oluyordu, sonra hava tekrar kararıyordu. Biz öğlen yemeğimizi yiyorduk. Haliyle karanlık basıyordu. Çocukların da doğal olarak uykusu geliyordu. Sabah, öğlen, akşam hiç belli değildi ki. Çocukların alışık olmadığı bir iklim, yaşam tarzı vardı. Ama yine de iyi dayanmıştı çocuklar. Görülmeye değerdi onların o halleri. Bu seyahatten çocuklar çok şey öğrenmişti. Barış abi de onlar da çok güzel bir yolculuk geçirmişlerdi. bin dokuz yüz doksan üç yılına girerken Barış abi ellinci doğum gününü yılbaşı programıyla birleştirip çocuklarla geçirmek istemişti. Bunu yaparak binlerce kimsesiz, anne babasından uzak çocuğa yardım etmeyi amaçlıyordu. Çocuk sevgisi o kadar büyüktü ki doğum gününün coşkusunu onlarla paylaşmak istemişti. Yapılan çekimleri ömrüm boyunca unutamayacağım. Her dakikası çok özeldi. Şırnak'tan Kıbrıs'a kadar birçok çocuk esirgeme kurumuna el uzatmıştık. Gittiğimiz her yerde Barış abinin doğum günü için pasta kesiliyor, çocuklara hediyeler veriliyordu. Ankara ve İstanbul stüdyolarına getirilen yüzlerce çocuk, canlı bağlantı yoluyla diğer şehirlerde onlarla aynı anne baba özlemini yaşayan kardeşleriyle sevgi köprüsü kurmuştu. Gidilen her yurtta çocukların gözlerindeki o sıcacık ve masum bakışlar görülmeye değerdi. Şimdiye kadar belki de kimse onları böylesine önemsememiş, onlara böylesine karşılıksız bir sevgi sunmamıştı. Kimisi bu minnettarlığını Barış abinin kılığına girerek, kimisi de yüreğinden gelen bir şarkıyı dile getirerek anlatmaya çalışmıştı. O ana kadar görmeyi hayal bile etmedikleri merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal ve Sayın Başbakan Süleyman Demirel'le birebir sohbet etme imkanını yakalamışlardı. Sayın Cumhurbaşkanı ve Başbakan siyasi kimliklerinden sıyrılıp Barış abinin hala içinde yaşattığı çocuğa ayak uydurarak kendilerini çocukların dünyasında buluvermişti. Rahmetli Turgut Özal ve eşi Semra Özal her bir çocuğun sorusunu büyük bir özenle ve şefkatle cevaplamıştı. Sayın Turgut Özal, "Küçükken çok yaramazdım. Bir keresinde ağaçtan düşmüştüm. Önceleri ıspanak sevmezdim ama sonradan sevmeye başladım" gibi sözleriyle onlarla güzel bir diyalog kurmuştu. Sayın Semra Özal da eğitimlerine destek vermek için yardım edilecek tüm çocuklara kitap getirmişti. Sayın Demirel'in hali ise seyirlikti.
Çocukların ısrarı üzerine sahneye çıkıp Barış abiyle Ayı şarkısını söylemişti. Yapılan her şey o kadar coşkulu ve duygu yüklüydü ki çocukların sevdiği genç sanatçılar programa büyük bir neşe getirmişti. Sırf çocuklar mutlu olsun, değer verilmişliğin hazzını tatsın diye onlar için uçak bile kaldırmıştı. Uçakta Barış abi, Tayfun, Yonca Evcimik gibi sanatçılarla havalanırlarken çocukça dünyalarında büyüttükleri hayallerine, sevgilerini ve coşkularını katıp şarkılar söylemiş ve belki de bir kuş gibi sevginin sıcaklığına kanat çırpmanın eşsiz mutluluğunu yaşamışlardı. Daha sonra bu çekimlerin montajı yapılırken Barış abi ve yanındakiler bu tablo karşısında gözyaşlarını tutamamıştı. Tabii bir de bu etkinlikten herkes kendine bir pay çıkarmaya çalışıyordu. Ankara'daki çekimlerimizi yaparken buranın elli kilometre uzağında bir yerde bir etkinlik daha düzenlenmişti. Onlara da eğer ayarlayabilirsek, program yetişirse Barış Manço'yu getireceğimizi söyledik ama söz vermedik. Neyse ama biz hazırladığımız hediyelerle birlikte oraya gittik. Bir ara yanıma süslü püslü bir kadın geldi. Bana karşı sinirli sinirli konuşmaya başladı. Neymiş efendim, Barış Manço gelmeyecekmiş, öyle duymuş. Ben durumu izah etmeye çalıştım. Büyük bir ihtimalle gelemeyeceğini anlatmaya çalıştım. Ama kadın ağzını açmıştı bir kere. Bütün bunlar göz boyamak içinmiş. Kendisi milletvekili eşiymiş, bunlara ihtiyacı yokmuş, kendisi bu tür faaliyetleri her gün yapıyormuş gibi laflarla benim sinirlerimi iyice bozmaya başladı. Dayanamadım, bütün ekibe toplanmalarını söyledim. Yanımıza okulun müdire hanımı geldi. Özür dileyip ısrar edince kaldık. Sonuçta ortada çocuklar vardı. Onları böyle yüzüstü bırakmak olmazdı. Çekimimizi hemen yapıp ayrıldık oradan. Ama bütün heyecanımız kursağımızda bırakılmıştı. Barış abi bunları duyunca çok sinirlendi. Keşke toplanıp gelseydiniz dedi önce. Ama sonra biraz yatışınca işin içinde çocukların olduğunu düşünüp iyi yaptığımıza karar verdi. Barış abi burada da farklılığını ortaya koymuş ve yalnızca sevgi, şefkat, ilgiden başka bir şey istemeyen o minicik yüreklerde barış kuşunu kanatlandırmayı başarmıştı. Sadece çocukların iyiliğini düşündüğünden, onların sağlıklarına önem verdiğinden hayatı boyunca hiçbir şeker, çikolata gibi reklam tekliflerini kabul etmemiştir. Kendisine bu reklamlarda oynaması karşılığında çok büyük rakamlar teklif edilmişti. Ama o asla kabul etmedi. Zaten genel olarak bu tür reklamlara karşı tepkiliydi. Çocuklar onun her dediğini örnek alırdı. Onun dedikleri çocuklar için her zaman doğruydu. Barış abi de bunları göz önünde bulundurarak bir takım kararlar alırdı. Arabayla bir yere giderlerken trafik sıkışmıştı da Barış abi de yandaki arabalara bakmaya başlamıştı. Yanındaki arabanın ön koltuğunda bir çocuk oturuyordu. Çocuk durmadan Barış abiye el sallıyordu. Barış abi çocuğun ön koltukta oturduğunu görünce hemen suratını asıp başını çevirdi. O andan sonra çocuk hemen arka koltuğa geçmişti.
Barış abinin eğer ömrü yetseydi en büyük projelerinden biri de çocuklar için bir çocuk hastanesi açmaktı. Hoşça kal kardeşim. Sevgili Barış'la çocukluk günlerimiz her abi kardeş gibi geçti aslında. Zaman zaman aramızda anlaşmazlıklar olurdu tabii. Ama yine de her iki erkek kardeşimin de hayatımda önemli bir yeri vardır. Onlar için de ben öyleydim, biliyordum. Biz birbirimizi tamamlayan bir üçlü gibiydik sanki. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ben dört, Barış da altı yaşındayken İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda piyano ve şan dersleri almaya başlamıştık. Fakat bu dersler bir yıl kadar sürmüştü. Ardından ben annemle beraber İstanbul Belediyesi Konservatuvarı Türk Müziği çalışmalarında sanki onlardan biriymişim gibi defalarca bulunmuştum. Okul zamanlarında da bana karşı her iki kardeşim de koruyucu bir tutum sergilerdi. Çantamı taşırlar, vapura giderken kollarımdan tutup beni havalara uçururlardı. Barış ve ben tiyatroya karşı yoğun bir ilgi duyardık. Mahalledeki arkadaşlarımızla toplanır, tiyatroculuk oynar ve gösteriler yapardık. Barış Ulubatlı Hasan'ı canlandırırdı, ben de onun sevgilisini veya diğer karakterleri canlandırmaya çalışırdım. Tiyatro sevdamızın yanı sıra her cumartesi ya da pazar beni aksatmadan sinemaya götürmek ağabeyimin adeta zorunlu işleri haline gelmişti. Eğer beni sinemaya götürmezlerse onlara çok çektirirdim. Onlar da bunu bildiklerinden sinemaya götürmeyi tercih ederlerdi. Barış yatağında bir daha bir sürahi suyla yapılmış bir ıslaklık görmek istemezdi mesela. bin dokuz yüz elli yedide babam bana bir piyano almıştı. Ama piyano derslerini ben alırken Barış'ın benden daha güzel piyano çaldığı ortaya çıkmıştı. Piyano dersleri klasik metottu. Ama piyano derslerini ben alırken Barış'ın benden daha güzel piyano çaldığı ortaya çıktı. Piyano dersleri klasik metottu ama biz Barış'la dört el günün sevilen melodilerini çalardık. Tabii öğretmenimiz bunu anlardı ve azar işiten de ben olurdum. En sonunda da öğretmenim baktı ki ben Barış'la çalışmaktan vazgeçmiyorum, dayanamayıp dersleri bıraktı. Bana alınmış piyano da böylece Barış'ın ellerine kalmış oldu. Onun gibi bir abiye sahip olmanın gururu her zaman büyüktü benim için. Sonra acısını taşımakta. İnci Manço İlbay. Beşinci ayrımın sonu. Sayfa yetmiş sekiz.